Günaydın. Dünkü işlemleri satıcılı başlayan BIST yüz endeksi günü yüzde iki virgül seksen altı oranında düşüş ile beş bin dört yüz yirmi dokuz virgül sıfır beş puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi ise seksen dört milyar T L olarak gerçekleşti. Günü bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül seksen üç, sanayi endeksi ise yüzde üç virgül altmış beş değer kaybıyla tamamladı. Yine satış baskısı altında başlayan endekste gün içi genel satışlar beş bin üç yüz doksan iki puanda karşılandı. Sasa hissesinin endeksteki düşüşe yirmi yedi virgül yedi puan etkisi oldu. Bir önceki gün T L zirvenin beş bin yedi yüz otuz puana yükselmesi ardından kar satışlarının etkisi dün de devam etti. Endekste altı yedi Haziran günlerinde oluşan boşluk dünkü gerilemenin etkisiyle kapandı. Kısa vadeli yönde takip ettiğimiz beş günlük ağırlıklı ortalama beş bin beş yüz otuz yedi puana geriledi. Endeksin kısa vadeli yönünün yukarı dönmesi için ise ilk etapta beş bin beş yüz otuz yedi puan, ardından da beş bin altı yüzün geçilmesi gerektiğini düşünmekteyiz. Olası kar satışlarının devamı halinde ise beş bin dört yüz ve geçtiğimiz haftanın dip noktası olan beş bin iki yüz dört gündeme gelebilir. Günü satıcılı geçiren bankacılık endeksinde ise yeni haftada dört bin sekiz yüz elli ve dört bin yedi yüz önemli destekleri beş bin seviyesi direnç noktasını oluşturmaktadır. Dünkü satış baskısının etkisiyle kısa vadeli göstergeler R S I ve momentumda satım bölgelerine doğru hareket hızlandı. Orta vadeli teknik gösterge M A C D'de ise sıfır çizgisi üzerinde al konumunu sürdürmektedir. Özetlemek gerekirse beş bin yedi yüz otuz puan ile tarihi zirveyi test etmesinin ardından düşüşe geçen BIST yüz endeksinde dün de satış baskısı hakim oldu. Orta vadeli görünümün pozitif olduğu endekste düzeltme hareketleri devam edebilir. Endekste güne yatay yönde başlanmasını ve gün içerisinde beş bin dört yüz beş bin beş yüz bandı dışındaki fiyatlamaların kısa vadeli yönde belirleyici olmasını beklemekteyiz. Bugün takip ettiğimiz hisseler ise Coca-Cola, Eczacıbaşı İlaç, Kardemir'de ve Türk Hava Yolları olacaktır. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.